Herkese merhaba, ben Radar'dan Mustafa Ercan. Bu videoda size içeriklerinizi saklamak için içerik havuzu özelliğimizi nasıl kullanabileceğinizi aktarmaya çalışacağım. Fakat onun öncesinde ilk defa YouTube kanalımıza geliyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece her hafta yayınladığımız eğitim videolarından hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırsanız Radar'ın arayüzüne geçelim ve içerik havuzu ile ilgili tüm detayları birlikte inceleyelim. İçerik havuzuna ulaşmak için öncelikle yayınlama 4.0 bölümüne gitmelisiniz ve buradan içerik havuzu sekmesine geçebilirsiniz. Bu bölüme ulaştığınızda yeni bir içerik yaratmak için yeni içerik butonuna tıklayabilirsiniz. Yeni bir içerik yaratırken öncelikle içeriğinizin tipini seçmelisiniz. Örneğin imaj, video, galeri, link veya sadece metin, hikaye veya reel. Ardından seçtiğiniz tipe göre görselinizi yükleyebilirsiniz. Dilerseniz cihazınızdan yükleyebilirsiniz. Dilerseniz bulut saklama servislerinden, yani Google Drive, Dropbox gibi servislerden yükleyebilirsiniz. Ya da isterseniz stok kütüphanesini kullanarak Unsplash, Pexels, Pixabay gibi ücretsiz stok fotoğraf sağlayan servislerden aratıp kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz Canva ile, VistaCreate ile veya Adobe Express ile görselinizi tasarlayabilirsiniz. Ben şu anda stok kütüphanesinde bulut diye aratacağım Unsplash'te. Fakat bunu içeriğime eklemeden önce bu görseli fotoğraf editörüyle beraber açıp kare formatta croplayacağım ve kaydet deyip içeriğime eklenmesini sağlayacağım. Ardından içeriğinizin başlığını ve metnini oluşturabilirsiniz. Karakter limitlerini platformlara göre şu alandan takip edebilirsiniz, aşıp aşmadığınızı. Eğer bu içerikte platforma özel bir özelleştirme yapmak isterseniz metin varyasyonları özelliğini aktive edebilirsiniz. Ve örneğin Twitter için bu metni özelleştirelim. Bu şu demek oluyor, bu içeriğinizi paylaştığınız zaman seçtiğiniz tüm kanallarda varsayılan başlık ve metinle paylaşılacak ama sadece Twitter için oluşturduğunuz özel başlık ve metinle paylaşılacak. Dilerseniz zincir yorum özelliğinden faydalanarak bu içeriğinizin altına yorumlar ekleyebilirsiniz. Örneğin ilk yorum gibi.
İsterseniz bu içeriğe bir profil etiketleyebilirsiniz ya da bir konum ekleyebilirsiniz. Gelişmiş ayarlardan da bu içeriği bir ekip arkadaşınıza atayabilirsiniz veya bu içeriği yarattığınız etiketlerle işaretleyebilirsiniz. Örneğin blog post diye işaretleyelim. Her şey hazır olduğunda bu içeriği taslak butonuna kaydederek basarak taslak olarak kaydedebilir veya onayla butonuna basarak onaylı olarak kaydedebilirsiniz. Ben şu anda taslak olarak kaydediyorum. Ve gördüğünüz gibi bu içerik içerik havuzumda oluşturuldu. Eğer bir değişiklik yapmak veya görüntülemek istersem görüntüle butonuna tıklamam yeterli. Bir içeriğinizi, oluşturulmuş bir içeriğinizi düzenlerken dilerseniz bu içeriğin yayınlandığında platformlarda nasıl gözükeceğinin ön izlemesini yapabilirsiniz. Örneğin Vimeo'da nasıl gözükecek, LinkedIn'de nasıl gözükecek veya içerik puanı özelliğinden faydalanarak içeriğinizde neleri geliştirebileceğinizi görebilirsiniz. Veya dilerseniz ekip arkadaşlarınızla beraber bu içerik hakkında tartışabilirsiniz gibi. Yaratılmış bir içeriği yeniden düzenlemek isterseniz şuradaki işlemler butonundan düzenle butonuna basıp o içeriğin açılmasını sağlayabilirsiniz. Veya bu içeriğin durumunu hızlıca değiştirmek isterseniz yine işlemler menüsünden onayla diyerek onaylanmış hale getirebilir veya yayınlandıysa yayınlandı diye işaretleyebilirsiniz. Bu içeriği silmek isterseniz sil butonuna tıklayabilirsiniz. Karşınıza iki seçenek çıkacak: sil ve kalıcı olarak sil. Sil butonuna basarsanız bu içeriğiniz aslında silinmeyecek, silinmiş olarak işaretlenecek. Fakat kalıcı olarak sil butonuna basarsanız bu içerik bizim veri tabanımızdan tamamıyla silinmiş olacak. Birçok içerik yarattıktan sonra bu içerikleriniz arasında aradığınızı bulmak için arama alanını kullanabilirsiniz. Burada spesifik bir kelime için arama yapabilir veya içeriklerinizi etiketlerine göre, tipine göre veya durumuna göre filtreleyebilirsiniz. Burada bir takım aramalar yaptıktan sonra arama filtrelerinizi temizlemek isterseniz şuradaki tüm filtre ve arama seçeneklerini temizle butonuna basarak tüm içeriklerinizin görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bu içeriklerden bazılarını favori olarak eklemek, işaretlemek isterseniz de favorilere ekle butonuna tıklayarak favori içeriklerinize ekleyebilirsiniz. Daha sonradan favori içeriklerinize eklediğiniz içerikleri görüntülemek için favoriler sekmesiyle onları filtreleyebilirsiniz. Eğer bir içeriği favorilerinizden çıkarmak isterseniz de tekrar favoriden çıkar butonuna tıklamanız yeterli. Yarattığınız içeriklerden paylaşmak istediğiniz zaman tek yapmanız gereken hemen yayınla butonuna tıklamak. Açılan pencerede ne zaman paylaşılmasını istediğinizi seçebilirsiniz. Şu anda, hemen veya gelecek bir tarihe ve hangi kanallarda paylaşılmasını istediğinizi tek tek seçebilirsiniz veya oluşturduysanız grupladığınız kanallardan seçebilirsiniz. Bu içeriği paylaşmadan önce bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Burada yaptığınız değişiklikler esas içeriğinizi etkilemeyecek. Ve her şeyi hazır olduğunda hemen yayınla butonuna basarak bu içeriğin yayınlama sürecini başlatabilirsiniz. Bu butona tıkladığınızda içeriğinizin bir kopyası içerik takviminde bir post olarak oluşacak. Görüntüle butonuna tıkladığınızda da oluşturduğunuz ve takvimlediğiniz postun, paylaşımın durumunu görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda işlemde, bir dakika içerisinde paylaşılmış olacak. İçerik havuzu özelliğini diğer özelliklerle beraber de kullanabilirsiniz. Örneğin keşfet özelliğinde bulduğunuz ilgi çekici bir içeriği çok rahatlıkla içerik havuzunuza ekleyebilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken şey buradaki hemen yayınla butonuna tıklamak ve ardından içerik havuzuna ekle sekmesine geçmek. Eklemeden önce dilerseniz bazı değişiklikler yapabilirsiniz ve isterseniz de bu içerik için bir etiket, birden fazla etiket seçebilir ve onaylı olarak kaydet deyip bu içeriğin içerik havuzunuza oluşturulmasını sağlayabilirsiniz. Görüntüle dediğinizde de sizi içerik havuzunuza yönlendirecek ve oluşan içeriği tekrar açacak. İçerik havuzu özelliğini ayrıca RADAAR ile Paylaş Chrome eklentisiyle birlikte de kullanabilirsiniz. Örneğin internette ilgi çekici bir haber buldunuz. Tek yapmanız gereken sağ tıklayıp RADAAR ile Paylaş ve şimdi paylaş butonuna tıklamak. Böylece o web sitesi üzerinde radarın arayüzü açılacak.
Ve kolayca bu içeriği içerik havuzunuza ekleyebileceksiniz. Görüntüle butonuna tıkladığınızda da içerik havuzunuz tekrar görüntülenecek. İçerik havuzunuzda oluşturduğunuz içerikleri otomatik olarak seçtiğiniz sosyal medya profillerinde paylaşmak isterseniz de içerik takvimindeki akıllı paylaşım özelliğinden faydalanabilirsiniz. Burada yeni bir akıllı paylaşım yarattığınızda hangi sıklıkla paylaşım yapılmasını istediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin pazartesi, çarşamba, cuma ve hangi saatte, örneğin saat 1'de ve hangi kanallara, diyelim ki şu kanallara. Bu akıllı paylaşımın kaynak olarak nereyi kullanmasını istediğinizi seçebilirsiniz ve burada da içerik havuzunu seçiyoruz. Sadece onaylı içerikleri dikkate alsın ve eskiden yeniye göre paylaşsın ve sadece etiketi blog post olanları dikkate alsın. Sadece bir kere paylaşsın ve hemen otomatik olarak paylaşsın şeklinde bir akıllı paylaşım yaratıp bunu da aktive ettiğinizde her vakti geldiğinde bu akıllı paylaşım içerik havuzunuza otomatik olarak bakacak ve ilgili bir içerik, seçtiğiniz filtrelerle alakalı bir içerik bulduğunda o içeriği otomatik olarak seçtiğiniz sosyal medya profillerine paylaşacak. Evet, böylece içerik havuzu ile ilgili tüm temel bilgilerin üzerinden geçmiş olduk. Fakat unutmayın, içerik havuzu ile yapabilecekleriniz sadece bunlarla sınırlı değil. Bu özelliği diğer özelliklerimiz olan içerik takvimi, içerik kaynakları, gelen web kancaları, akıllı paylaşım ve RADAAR ile Paylaş Chrome eklentisiyle birlikte kullanarak içeriklerinizi çok daha güçlü bir şekilde yönetebilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve umarım bu özellikten faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.